Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft SMP videomuza hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir seri olur diye düşünüyorum umarım. Uzun bir serimize hepiniz hoş geldiniz. Yanımızda Harslan Bey ve White Bey var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Arslan Bey,
Hoş bulduk, hoş bulduk.
ne habersiniz?
Dalmışım.
Nasılsınız?
Dalmışım bir tık ya. İyi, sen?
İyi ben de. Lan baga mı girdim? Aa, baga girdim.
<laughs> Bak
Sağ klik
Lan lan.
girdim.
yap. Yere sağ klik yap.
Hah, tam düzeldi. Nasıl alıyoruz? Ha. Lan dur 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 dur.
<laughs> Elinden çaldım.
Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Elinden çaldım. Seni çaldım. <laughs>
Güzel, güzel.
Çok güzel la.
Evet, bu ilk bölümümüz olacak arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi bayağı uzun, güzel bir seri olması dileğiyle ilk bölümümüzü hayırlısıyla başlatıyoruz arkadaşlar. Daha fazla gelsin istiyorsanız da aşağıdan desteklemeyi unutmayın tabii ki de. Şu anlık 3 kişiyiz. Bakalım, belki 3 kişi devam ederiz. Belki artar. Duruma göre değişir.
Başlıyor muyuz?
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Şöyle öncelikle bir kasılacağız ilk bölümümüzde. Sonraki diğer bölümlerde herkesin kendi yeri olacak.
Evet.
Herkes kendi ticaretini yapacak. Ben mesela çiftçiyim hocam. Hop. Ben çiftçiyim hocam.
Ben oduncuyum.
Adam oduncu, demirci.
Ben demirciyim. Bak bak şu kasları görüyor musun? Bak şu kasları.
Uf, bu adam bu kasları boşa yapmadı.
Demir döverek yaptı değil mi?
Demir döve döve yaptı arkadaşlar.
Tabii.
Şimdi şöyle etrafı da gezeceğiz. Bakacağız, kasılacağız hocam. Önce bu ağaçları mı kasalım? Bu biyomda mı kasılalım? Ne diyorsunuz?
Evet.
Bu biyom tatlı tatlı biyom.
Tatlı biyom mu? Tamam, o zaman bunda biraz da mecburen başlayalım hocam.
Biraz da mecburen.
Yerimiz güzel.
Haydi bakalım.
Seed'imiz güzel.
Yerimiz çok güzel.
Evet. Şöyle bir haritamı da açıp gösteriyorum. Haritamız da var arkadaşlar. Şöyle yaparsak eğer tabii ki görüntü ayarlarından yığınları
İlk crafting yapar mısın?
arttırırsak gördüğünüz gibi etrafımıza bak, burada köy varmış mesela. Şurada bir köy var bak. Denizli bak. Şurası uçurum, çukur, dağ etrafı, o taraflara falan gidebiliriz.
Neresi?
Galiba orayı alırız büyük ihtimalle. Güzel bir ana base yapacağız. Sonra herkes kendi yerine dağılacak. Herkesin kendi görevi, kendi işi olacak arkadaşlar. Bayağı güzel, eğlenceli bir video olur umarım sizler için. Sizler de işte cipsinizi alırsınız, kolanızı, bir şeyinizi alırsınız, izlersiniz umarım. Zevkli olur.
Like atmayı da unutmazsınız herhalde değil mi?
Like atmayı, desteklemeyi unutmayalım arkadaşlar.
Crafting yapar mısınız Halil Beyefendi?
Yaptım bile.
Nerede koyar mısınız?
Ah.
Çubuk da verir misiniz biraz?
Başka?
Şöyle. <laughs> O zaman sen çık, yarım saat sonra gel, biz sana her şeyi atalım White.
<laughs> Eyvallah.
O da olur. Fark etmez.
Ben bir full bright açacağım. Kaynak paketlerinden.
Ben şey yapmayı unutmuşum ya.
Neyi?
Şu fancy'yi de açacağım.
Kazma yapmayı unuttum. Lan crafting table'ı koy.
Aa hocam.
Ne oldu?
Ne oldu?
Kaynak paketlerine şeyi mi açmak gerekiyor acaba? Bak mikrofon var.
Öyle bir şey mi var?
Kaynak paketlerinde mikrofon falan var. Onlara mı eklemek gerekiyor acaba konuşmak için?
Attım hepsini.
Nasıl lan?
Yo, yine sesli sohbet olmadı.
Arkadaşlar sesli sohbet indirdik ama bir türlü aktif olmadı. Yapamadık bunu. Bilen varsa yorumlara yazsın lütfen. Yani şu an Skype'tan konuşuyoruz ama sesli sohbeti yapabilsek, oyuncu sesli sohbeti, böyle uzaktan birbirimizi duyamayacağız. Yanımıza yaklaşınca birbirimizi duyacağız. O şekilde yapmayı planlıyoruz ama şu anlık olmadı gibi garip bir şey. Neyse devam edelim.
Köy ne tarafta?
Bas M'ye bak.
Köy bir tane şurada var. Sağ tarafımızda.
Oğlum o neyi gösteriyor? Şurada kırmızı bir sürü bir şeyler oldu.
Abi ben şey kırdım ya.
Onlar bizim döktüğümüz şeyler.
Ne döktünüz?
Ağacı kırdım tekte. Tekte ağaç kırma
Ha, Falling
Onun büyük ihtimal
modumuz da var ya.
Tree. Doğru, ben onu unuttum. Ben tek tek kırıyorum lan.
ben de unutmuşum oğlum onu. <laughs> Ben de unutmuşum onu.
İyi hatırlattınız. Falling Tree tamam.
Direkt balta yaptım o yüzden. Birazcık da fazla tohumumuz oldu.
Oo, tohumlar benim işim abi.
Modları unutuyoruz ya.
Tohum mu fidan mı?
Satacağım mı?
Fidandır o.
Fidan. Bunları da satarsın.
He lan, onlar da satılabilir aslında.
Evet satılabilir.
Ben tahtayı kastım bile. Tahtayı isteyen varsa veririm.
Teşekkür ediyorum.
Yak sağ ol.
Daha değil oğlum o ticaret mevzusu.
Oo, zümrüt buldum hocam. <laughs> Zümrüt satılır.
Dağdasın normal. <laughs>
Batuhan Bey nerede ya? Ben map'te göremiyorum.
Nasıl göremiyorsunuz ya?
Ben de göremiyorum şu an.
Siz çok uzaklaştınız herhalde ilk doğduğumuz yerden.
Ben doğduğum yerdeyim.
Ben de bir tık altındayım.
Ben şu an birazcık aşağıdayım. Seni en son görmüştüm.
Tam oradayım ben hala. Taş kastım.
Senin skin map'te gözükmüyor.
Niye? Öyle gözükmez herkese.
Ha sen... Ha gördüm Samatlı'yı.
Buradayım hocam. Şöyle hemen.
Ben biraz odun kazdım.
Biraz şeyleri düşüreyim, çankları. Görüntü ayarları.
Ha ben sizi gördüm.
Şunu da düşürelim.
Ha kömür buldum.
Hı.
Ben burada maden girişi buldum hatta.
Valla.
Hı.
Uğrarız oraya da.
Bir mağaraya giriyor.
Tamam, güzel. Bir tane de
Kömür
Buradan ufaktan mağara
balta yapalım.
kazıyorum.
girişi var. Tam buradan.
Bir dakika dur, bu kadar yetmez bize. Birkaç tane daha yapalım çünkü çok
Çok da derin değilmiş.
Benim burada derin bir mağaraya gidiyor bu arada. İsterseniz gelebilirsiniz.
hızlı kırılıyor arkadaşlar çünkü.
Samatlı Bey.
Efendim? Mağaraya mı gireceğiz direkt?
Buraya gidilebilir. Şu an ne yapacağız ki?
Oo, hiçbir şeyimiz yok.
Yemek lazım.
Tamam gidelim hadi.
Köye gidelim o zaman. Köye gidelim ilk. Yemek sorununu çözelim.
Yani.
Öyle gidelim daha mantıklı.
Tamam hadi hep birlikte köye gidelim. Aa, burada bir şey var.
Ne var?
Oğlum şey yakın mıymış bu kadar? Bir saniye. Ha, bura
Neye yakın?
Tatlı su şey mi var buradan?
başlangıcı. Oha, bu bayağı büyük o zaman bu şey. Tarla şey. Adını siz getirin.
Ne varmış ya burada?
Ha, baksanıza burada köyün başlangıcı
Batuhan Bey.
Oğlum bu neymiş?
burada.
Batu düştü mü?
Köy bayağı büyük o zaman.
Ne oldu? Sesi kapattı. Batu sesi kapattın. CTRL M
Alo?
CTRL M yaptın.
yaptın.
Alo, geliyor mu sesim?
CTRL M yaptın. Ha şimdi geliyor.
Evet, CTRL M yaptın.
Şu an geliyor mu?
Evet.
Geliyor.
Tamam. Diyorum ki köyün başlangıcı bura mıymış? Köy çok büyükmüş o zaman diyorum. Ya da map'te... Abi oğlum biz daha yeni şurada ne ara bu kadar geldik?
Map'te yakınlaştırdıkça büyüyor abi.
Tamam. Oo, aşağısı çok güzel. Oğlum balıkçı falan da olabilir ha birisi aslında.
Yapabiliriz. Yapabiliriz.
Harbiden birisi balıkçı olabilir, balık satabilir yemek olarak. Sadece kes.
Golemi keseyim mi?
Bana saldırmasın da şimdi.
Gelsin üstüme.
Aa, Ender Pearl.
Aynen aşağıda gördüm.
Oo, hocam Ender Pearl satabilirim. Ender Pearl.
Bedava mı?
Nereden?
10 elmasa satarım şu an.
Aşağıdaki samanları da alsana Batu.
Alırım. Demir buldum bir sürü.
Sen çalma lan bir şeyi de.
<laughs> Şşş, kapışmadan, kapışmadan. Ender Pearl satılır.
Bedavaya veriyorsan alıyorum.
10 tane demire veririm.
Yok almıyorum.
Dropper.
Sen Ender Pearl'ü nereden buldun oyun başında?
Dropper yaptım lan.
<laughs> Hile.
Ya.
Aa, bura ne lan? Aa, burada spawner var lan.
Nerede? Nerede?
Neredesin oğlum?
Ne?
Oo. Hocam. Hocam, hocam. Oo. Her şeye çöktüm.
Bir şey söyleyeceğim, direkt bedava.
Her şeye çöktüm.
Burası bedava XP farmı.
<laughs>
Burası bedava XP farmı.
Harbi lan.
Başlangıçtasın.
Yapalım burayı biz bir. XP farmı yapacağım ben buraya.
Hocam 2 tane altın elma çıktı. Güzel. İsim etiketi satabilirim. <laughs> Her şeyi ticaret düşünüyorum şu anda ben ya. Bak. Demir at zırhı satılır.
Her şeyi de satma be.
He be.
İp satılır.
Başlangıçta.
İp satılır. Abi biz Kayseriliyiz yani. Her şeyi ticari düşüneceğiz.
Ev satılır. Bu ev benim artık.
Aa, etini göstersene Halil. Eline et al. Oğlum et falan çok gerçekçi duruyor bu şeyle, texture pack'le.
Niye? Sen hangi tek spektesin?
Lan şu zoom çok güzel ya.
Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde bunu da yapabiliyoruz. Vereyim. Hop.
Optifine'ımız yok ama.
Bu şekilde. Bu şey gibi değil mi ya böyle kameraman
Aynen kamera gibi. <laughs>
Kameraman.
teknik direktörü arıyor şöyle. Arkaya müzik.
Şey değil mi? Guardiola.
Guardiola'yı arıyor şu anda kameraman.
<laughs> Zidane. Şurada giriş.
Aa, portal buldum.
Green Portal. Aa harbiden. Oraya gidelim hadi. Ha orada da giriş var bu arada.
Ne girişi?
Alt tarafında giriş var. Ve oyuk var. Mağara gibi.
Bu obsidian çıktı.
Belki buraya girer. Al da gel.
Kırılmazlık 2, verimlilik, servet 3.
Ha, buraya iniyor gibi Batu. Bak arka tarafına doğru gel.
Hangi arkam?
Aynen bak buradayım.
Geldim.
Aa! Lan!
Lan! Halil!
Uyanmasın aman.
Ah.
Uyanmasın aman.
Sakın.
Antik şehre mi düştünüz?
Şu yok. Uyarıcıları kırayım mı?
Kır kır kır. Ben atlamıyorum hiç.
İki tane var ya. İnşallah algılamaz.
Dikkat et. Ben buraları kırsam duyar mı?
Duyar. Nereye
Bir dakika ben
Biraz altta.
kırarsan kırar duyar.
uyarıcıları full kırayım da. Başka var mı?
Kır kır. Görmüyorum ben. Atlamayacağım.
Ha diamond buldum bu arada. Atla atla.
Dur dur bırak dayım. Atlayayım mı?
Atla atla, şu an yok. Uyarıcı yok. Çağrıcı yok.
Niye o zaman öyle yürüyorsun?
Şuymuş lan. Korktum. Bakayım bir şöyle.
<laughs>
Altıma sıçtım, korkmayı bırak.
Oğlum direkt gözümün önünde öldürseydi var ya.
Abu oğlum burada çok var. Batu sakın bu tarafa gitmiyor. Şuraya baksana.
Bakayım.
Çağrıcılara bak, çağrıcılara.
Bakayım çekil. Aa şurada.
Zoom'la bak.
1 2
Dolu var. Onu ne uğradığını satayım.
3. Çağrıcı değil değil mi lan? Şu çağrıcı. Şurada 2, 3, 4.
Abi üst taraftan böyle.
He, kımıl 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 olanlar değil mi?
Hı hı. Aynen.
Oğlum çok var lan.
Gel gel, bura bir mağaraya gidiyor. Oğlum bura ne?
Bunları da toplayalım mı lan?
Oha. Altımızda da var.
XP kasarız.
Batu neredesin?
Buradayım. Elması nerede gördün hani? Yanlış mı gördün?
Yanlış görmüşüm. Allah şunların sesinden korktum.
Bunları XP kasalım şunlardan gel.
Bunlarla çapa yapmak lazım bunlar. Çapayla daha hızlı alıyoruz ya.
Ha elmas burada. Elması aldım ben.
Aferin güzel. Aferin. <laughs> Demir buldum.
Güzel. Bunlar güzel XP veriyor. Kasalım.
Batu şurası. Şu ara.
Hangi ara?
Antik şehir burası.
Nereden gördün oğlum?
Gel gel. Belli oluyor. Bak.
Şeyden mi? Haritadan mı gördün?
Yok yok. Baksana şeylere, yapılara.
Aa evet.
Yap.
Yeni fark ettim.
Gidek mi?
Gitmeyek.
Gitmeyelim değil mi?
<laughs> Gitmeyelim gitmeyelim.
Ben korkuyorum. Aa, çağrıcı var aşağıda yine.
Oğlum bir de ben hiç bu sürümleri oynamadım Survival'da.
İşte <laughs> o yüzden bence maden yapalım.
Hiç karşılaşmadım.
Ben çok korkuyorum şu an.
Ben hiç karşılaşmadım arkadaşlar daha. Ben hep 1.16.5, 1.20 falan. Bunlarla hiç karşılaşmadım.
Baksana şehir burada hep.
Karşılaşmak da istemiyorum.
Elmas var. Elmas alacağım.
Chest falan var Halil. Gel o sandığı alıp geliyorum ben. <laughs>
Sandığı açtığında da uyarılıyor. Aa geldi gizlilik yüz.
Sinsilik yüz. Burada bir sandık var.
Batu ben... Lan!
Duyuyor musun? Duyuyor musun? Duyuyor musun?
Lan!
Yakında. Lan kazma.
Benim kazma sesimi mi bu duyuyor?
Evet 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 seni duyuyor. Halil yapma.
Hacı diamond alayım ya.
Nerede? Halil dikkat et.
Altında.
Halil Halil hayır Halil. Duyar oradan. Gelebilir mi buraya?
Yok da Sonic patlama atarsa işler bize gelir yani.
Kaçarız hemen ya.
Blok koydum.
Kırma sesini de duyuyor bu arada.
Dur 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 dur. Fight.
Biliyorum.
Çok var oğlum. 1, 2, 3, 4 tane şurada. Solda 4 tane Halil.
Sen yukarıdan bakıyorsun değil mi buna?
Ya arkandayım.
Ben kıracağım bunları.
Oğlum epik. Oğlum var ya çıkarsa var ya çok gülerim. Oğlum çıkarttırayım mı?
Aha.
Ben Ender Pearl'ümü hazırlayayım da ne olur.
Çok korkuyorum.
Ender Pearl'ü bence orada boş harcama abi.
Çarken kullanırım.
Öleceğiz zaten.
Çıkarttırayım mı lan?
Yapma. Yok. Müzik sesi.
Önde bir tane daha.
Oğlum bura full.
Ne diyorsun ya? Oha Halil sakın.
Ah.
1, 2, 3, 4 tane. 5 tane.
Sakın elini shift'ten çekme.
Hıh!
Yok önce yapma abi.
Bayağı çıktı lan.
Orası zaten, orası elmas şeyi orası.
Bunları bölüşürüz zaten. Batu burayı kıralım mı?
Nereyi?
Burayı da temizleyecek mi? Burada var.
Aynen. Sessiz.
Lan şurada.
Ne oldu? İki tane. Mi?
Biri herhalde çıkardığı şey.
Hacı çıkmaz değil mi onu kırarken?
Çıkabilir.
Kırarken çıkmaz ya.
Çıkıyor.
Lan! Ses geldi, korktum.
Ne oldu?
Mağara sesi geldi, bir değişik korktum. Aa, şehre geldik oğlum.
Ama lan. Oğlum girişine girmiş. Oğlum burayı lootlayak mı lan shift'le full? Nasıl
Sandığı alabilir
Alabiliyorsanız alın.
gelmiyor lan?
miyiz? Sandığı. Sandığı alabilir miyiz?
Oğlum sandık sesine geliyor ama.
Her sese geliyor zaten.
Sandığı kırsak kırsak.
Ona da geliyor.
Oğlum hangisini kıracağım? Baksana şunlara. Hangi birini kıracağım?
Oha. Hayır, sandığı kırsak diyorum. Sandığı, chest'i.
Ona da ses gidiyor.
O da aynı.
Bundaki ne?
Batu.
Elmas mı o?
O ne? Harbi yok. Değişik bir şey o.
Fener, fener, fener. Hacı dibindeyiz şu an. Lan Halil!
Ah.
Ben de değdim. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Orada bazı...
Ben buraya girersem adam değilim.
<laughs>
<laughs>
Oraya Warden şehri diye şey alsanıza, waypoint.
Batu gel gel.
Ses geliyor mu?
Şuraya bak, dur dur.
Dikkat. Dikkat.
Geliyor, geliyor.
Lan bura yine şehre çıktı. Dur şehre. Dur ben burayı alıyorum.
Oo baba, şehre bir bak. Warden.
Vardım.
Rengi ne olsun? Şöyle
Konkre.
Koyu mavi.
koyu mavi. Hayla. Hocam şuraya bir bak ya. Kazıyor muyum? Ah!
Bak anladın mı? Bu farklı bir yerden.
Duydum hacı, şu duvarın arkasında. Şuranın arkasında hemen. Şurada, şurada, şurada.
Nerenin arkası?
Şurada hemen. Şurada. Bak, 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 bana bak.
Bakıyorum.
Şurada. Bak. Duydun mu?
Duydum.
Lan uyandı mı?
Lan.
Yok yok, uyanmadı. Hemen şurada.
Sen oyun seslerini bir arttırayım da bir dakika.
Hemen şurada hacı. Bak. Bak. <laughs>
Yatabiliyor musunuz?
Yatmayı duyar mı lan? Kırma kırma kırma, çok kırıyorsun. Duymaz mı? Art arda.
Uyuyoruz mu?
Ah, şeyi duyuyor.
Oğlum uyanıyormuş pat diye. <laughs> Kalktı.
Buradan bir şey yapamaz herhalde değil mi? Duvar arkası bir şey yapabilir mi?
Yatsana hadi.
Yattık biz White.
Sonic atar.
Ya Batu.
Abicim ne yapayım, Allah Allah.
Hadi gidek ya gidek ya.
Batu abi dur, ben sizi bir karşılayayım.
Aa, bu chestler ne?
Hatta direkt.
Sen mi yaptın?
Batu abi burası şu an kel gibi değil mi?
Aha.
Chestlere baksana bir. Gel gel şu chestlere bak.
Ben küçük zombi. Git. Git.
Neredesiniz lan?
Neredeyiz? Köydeyiz.
Oğlum bu balığı niye tek başına bıraktınız siz?
Neyi?
<laughs> Bal şeyini, kovanını.
Düz. <laughs>
Oha, bura ne oğlum? O şunları ben çökerim pembe yapraklara.
Ya.
Ya orası boş şimdi.
Halil Bey gel bak
Selamünaleyküm.
Lava dikkat.
bir. Halil Bey şuna bir. Burayı biraz
Abartmış ya. Biz demir farmı yap diyor adama. Adam ne yapmış ya?
Evet.
Ne bileyim ASMR gibi geldi.
Biz zannettik ki demir farmı yapacak.
Ben burayı yapacaktım demir farmını.
İyi ki de gitmişiz bu arada ha. İyi ki de gitmişiz Halil.
Bence de. Bilmem, biz bundan niye medet umuyoruz ki, değil mi?
Yani. Lan! Lan!
<laughs>
Ay, eşyalarım dursun burada. Levelim gidecek.
Lava mı düştü? Lava mı düştü?
Altın elma yesem mi? Yemeyeceğim.
Oğlum şey geldi.
Öldüm.
Şey atla.
Okçu geldi. Sana sıkıyor, sana sıkıyor.
Öldüm. Ya onun yüzünden öldüm
Ah.
<laughs>
biliyor musun? Ölmeyecektim ha. Neyse yakın doğdum. Yatağım burada ya.
Lava mı düştün?
Lava düştüm oraya koyduğun lava. İyi ki içinde ölmedim.
Uyusana, uyu uyu uyu.
İyi ki içinde ölmedim var ya.
Uyu.
Vay zararsın ya.
Köylü getiriyor biz.
Getir. Bir de 2 tane, 3 tane yatak.
Kaç tane köylü lazım?
3 yatak, 3 köylü.
Tamam. Tamam elim boş kalsın, sıkıntı yok. Aşağıda var köylü, birini alayım. Hoppala merhaba. Ay kalkandan bırakmak gerekiyor.
Evet.
Her şeyi bırakacağım.
Tamam aldım ben bunu. Hadi bakalım gidiyoruz çocuk adam.
Ben de aldım. <laughs> Ben de aldım bir tane.
Ben size su bırakayım, siz sudan gelin. Ben size su bırakayım, sudan gelin.
Bıraksana.
Bir dakika. Su kovası nerede ya? Şurada mıydı?
Koşabiliyoruz mu lan bu varken?
<laughs> Gelişe bak.
Lan koşabiliyormuşuz ha.
Çok komik.
Şu deliğe bırakıyorsun abi.
Ben bir tane daha getiriyorum.
Abi şu deliğe bırakıyorsun. Yere doğru bakarak bırak yani. Yerdeki bloğa bakarak bırak.
Neyle bırakıyoruz? Sağ tık mı?
Sağ klik.
Yo bırakmıyor.
Bak şu bloğa bak mesela, bak şu.
Heh tamam.
Hah.
Ben de şeydeydim, F5'teydim. Çıkamazdım.
Oğlum köylüler ta nerede ya?
Daha aşağıdalar.
Azıcık. Benim yemeğim bitti.
Oo bu sandık niye açık duruyor?
Ya buraya.
Baga girmiştir.
Heh, kapandı.
Her şey de bug'a giriyor değil mi? Çok komik ya.
Kenara doğru. Şuraya bak. Lan sen niye iniyorsun? Başka nereler yapacağız? Komple mi?
Aha komple.
Neredeyse komple.
Tamam.
Tamam. Samatlı getiriyor.
Lan ölüyor ölüyor.
Yanıyor.
Tamam mı şu an?
Sıkışıyor, sıkışıyor.
Getireyim mi?
Geçin.
Götürmeye çalış ama sabah oluyor söyleyeyim. Dikkat.
Çabuk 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 çabuk. Yine şurayı daracık yapmışsın her zamanki gibi. Nasıl geçeceksek. Ölüyor ölüyor ölüyor. Bana vuruyor pardon.
Sen ölüyorsun, sen ölüyorsun. Gir.
Girmiyor.
Ha şeyden dolayı girmiyor.
Girmiyor buraya niye?
Gir. Şimdi tekrar girmeyecek. Diğer yerleri de yap.
Dur yaparım.
Siz gidin devam edin.
Çok erken koymuşsun şeyleri.
Lan ölüyor ölüyor. Tepesini ört.
Lan üstünü kapat, üstünü kapat.
Yok bloğum yok.
Ölme lan. Ha ölmedi.
Yaşattım. Tam şuraya bir.
Şöyle yap. Ha, oraya mı?
Bir de düğme lazım. Düğmeler kimde ya? Neyse ben yaptım.
Düğmeler derken kaç tane lazımdı ki?
Bayağı. Sen bir tane mi yaptın?
Bekle.
Hayır söylemediniz ki oğlum. Bir tane dediniz.
Şu alta bir blok koyabilir mi biri ya? Bu da elindeki öyle getiriyor.
Bırak. Koy. Sonra geri al.
<laughs>
Lan.
4 olsa ne oluyor?
<laughs> Olmuyor. Koy artık. Ben koydum.
Sen koy sen koy.
Atma oraya.
Atacağım.
Ne veriyor bunlar?
Bırakılmıyor.
Zümrüt veriyor. Lan.
Çalışıyor.
Oldu mu?
<laughs> Yok lan yok.
Olmuyor.
Ama golemin... Aha çıktı.
Aa.
Aa çıktı.
Çalıştı.
Tamam güzel hocam. Demek ki oranın yanması mı gerekiyormuş?
Alakası yok ya.
Geber lan.
Yok bence de yok.
Lan bana vurdu.
<laughs> Geber lan.
Geber lan.
<laughs>
Oo demir külçesi. 4 tane düştü hocam.
Oh 4 tane. Oh madene gitsek daha iyiydi.
Oo 10 tane düştü. 14 tane düştü.
<laughs> Oo.
Oo <laughs> eyvallah hocam.
Oo.
Hoppa. Belki de yanmasın. Ah.
Aa.
Aa bak yanmadan çıktı.
Tamam güzel güzel.
Şu tabelaları ne yakıyor hala çözemedim.
Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. SMP'mizin ilk bölümünü tamamlamış olduk. İkinci bölümlerde görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan desteklemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.